Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi Attila Total War serimiz kaldığı yerden güzel bir şekilde ve en zor seviyede Hun Türklerden devam ediyor. Allah izin verirse bu ikinci bölüm olacak bu serimizde inşallah. Evet, önceki bölüm hakkında çok kısa bir şekilde bilgi vermek isterim sizlere oyunu oynamaya devam etmeden önce. Önceki bölümde yanlış hatırlamıyorsam tabii ki tam olarak üç tane düşman edindik. Bir düşmanımızı köyünü yok ederek düşman ettik kendimize. İkinci düşmanımızı vasalimize saldırdı diye düşman ettik kendimize. Çünkü vasallerimiz bizi yardıma çağırdı ve ben de korumak amaçlı savaş açtım. Ve böylelikle ikinci düşmanımız oldu. Üçüncü düşmanımızı Kafkaslar'da kendimize düşman ettik. Çünkü ortalığı karıştırmaktı biraz burada. Evet. Şimdi bu tur içinde galiba başka bir şey yapamayız değil mi? Çünkü yanlış hatırlamıyorsam önceki bölümde bu tur içinde her şeyi yapmıştık. Evet. Bu turu güzel bir şekilde bitirip önümüzdeki tura geçelim. Bakalım bakayım düşmanlarımızın amacı ne? Alanlarda sıra. Olivia yağmalandı. Ve iki tane vasal ordusu yok oldu. Bu hiç iyi olmadı ya. Bu iki orduyu en azından takviye olarak savaş alanında bulundurabilirdik. Şimdi tek iki ordumdan bu iki orduyu yok etme imkanım var. O zaman iki ordumu da buluşturup bu iki orduya saldırmam lazım bir an önce. Evet. Sanmıyorum o kadar da güçlü bir ordulara sahip olacağını. Çünkü savaşta bayağı bir yenilgiye uğramasa da kayıpları olmuştur. Onun için galiba sıkıntı yaşamayız bunları yok etmekte.
Your men will turn the enemy's bowels to water.
Tabii takviye toplayacak biz saldırana kadar, o kesin de.
Come, aid us in this warlike deed.
Ama ben izin vermezsem kolay bir şekilde yenebiliriz belki. Şimdi öbür vasalimiz bizi savaşa çağırıyor. Kime karşı? Batı Roma İmparatorluğu. Tamam, kabul edeceğim ama bir şartla. Ödeme yapman lazım bana. Evet. Korumamı istiyorsan biraz daha para vereceksin. üç yüz. Tamam, kabul ediyorum. Sorun değil. Şimdi diyeceksiniz ya bir düşman daha edindin neden? Yani bu kadar düşmanın varken bir düşman edinmek iyi değil ki. Doğru ama yani Batı Roma İmparatorluğu'nun o kadar sorunu var ki gelip de bana kolay kolay saldıracak değildir herhalde, değil mi?
We do not have the civilized races, but we offer our wares honestly from the heart.
Yani sanmıyorum gelip de saldıracağını. Hmm, anlaşmalı evlilik.
Bazı arkadaşlar yorumlarda belirtmişler yanlış bir şey olduğunu, böyle bir şeyin. Oyunda çok kötü e, olayların başımıza geleceğini söylemişler. Sağ olsunlar, güzel bilgi veriyorlar bana herkes. Elinden geldiği kadar bu oyun hakkında. Buradan beğenen, paylaşan ve yorum yazan arkadaşlar teşekkür ediyorum. Şimdi ben açıkçası böyle bir şey denemek istiyorum ama kızımızın özellikleri iyiyse tutmak isterim. Yani en azından üç güveyi alırız ama üç güve olmayacağına göre bu Yüce Kaan yok. O zaman maalesef bu teklifini kabul etmiyorum. Evet. İçeriden biriyle evlensin. Ailemizin içinde kalsın. Ne oldu? Gayri meşru. Gayri dedim pardon. <laughs> Yanlış okudum. Gayrimeşru doğum. Oo dur bir. Bu kesin kesin konuşmakta zorlanıyorum. Ne oldu ya? Kelimeleri yanlış söylemeye <laughs> başladım. Affedersiniz arkadaşlar. Biraz yorgunum da galiba onun için böyle konuşuyorum şu anda. Um, baba Ruga, anne El. Hanenizin bir üyesi gayrimeşru bir oğlan babası oldu. Bu durum sıkıntılara yol açabilir. E tabii ki gayrimeşru doğum, ne bekliyorsun? Hiç iyi olmadı ya. Böyle bir sorun oluşması belki ileride sıkıntı oluşturabilir bize. Oyunun dediğine göre tabii ki. Göreceğiz nasıl bir sıkıntı oluşturacak. Başka ne olmuş? İnşaat tamamlandı. Çok güzel. Bakalım bakayım kim kimle beraber olmuş.
Male faction members may also attempt to secure political offices be assigned.
Hmm, tamam. Şimdi olduğum bu. Koridak, Nikara, Çakata, Caraton, El. Bu el. Ya ne yapıyorsun ya El? Kimden aldattın? Dur. Ya yapmayın ya. Allah'ını seversen. Çocuk nerede? Of of burada ya. Ya neden yaptınız böyle bir şey? İkiniz de evlisiniz ya. Dua edelim de ileride sorun oluşmasın. Allah yardımcımız olsun. Ne diyeyim? Şimdi iki ordumuzu da buluşturmamız lazım bunların saldırmadan önce. Şimdi bir ordumuz şöyle gelsin. Buraya kadar ordugah kurma imkanı olacaktı galiba. Bu da şöyle gelsin. Hmm, yetişemiyor kolay kolay. O zaman şu yukarı gelsin ama ordugah kuramıyor. Şöyle gelsin o zaman. Evet. Ve bunlar burada. Kur bakalım. Sen de burada bir tane ordugah kur. Daha maalesef buluşturamadık ama olsun. Önümüzdeki turda buluşturup bunları yok edebiliriz. Tabi bunlar kaçmaya kalkışmazsa.
Evet, um, vasallerimizin bir ordusu var mı diye bakacaktım. Yok şu anda. Ama bir ordu oluşturmak çabasında. Evet. Şimdi buradakiler ne yapıyor? Buradakiler şu anda öyle duruyor. O zaman şöyle bir şey yapalım. Düşmanın ilgisini çekmemiz lazım. Onun için burada baskında yapacağım. Vasiyetini baskında yapacağım. Çünkü böylelikle para kazanmış oluyoruz. Ve düşmanın ilgisini bu tarafa doğru çekiyoruz en azından. Belki düşman bize burada saldırır. Çünkü ekonomik olarak çok zarar görecekti böyle bizim yüzümüzden. Şimdi elimizde biraz para var. Açık söyleyeyim, bu parayı harcayasım yok. Çünkü elimizde belki ileride para kalmayabilir. Ne olur ne olmaz diye tutmak isterim yani. Veya bir yere yatırım mı yapsak? Bilmiyorum ki. Emin değilim ya. Yok. Elimizde tutalım bu parayı. Önümüzdeki tur bakarız. Belki bir şey yapma imkanımız olur. Evet. Dur bakın ne zaman savaşacağız demeden alanlar bize saldırdı. Vay vay vay, neyine güvenip saldırdı bunlar ya? Biz onlardan daha güçlü gözüküyoruz. Oyunun dediğine göre tabii ki. Oyun her zaman doğru şey değmez tabii ki. Acaba geri çekilsem mi şimdi? Yok, geri çekilmeyeceğim. Savaşacağım. Düşman o kadar da güçlü değil şu anda ya. Evet, saldıracağız. Yani onlar bize saldıracak da yani savaşa katılacağız diyecektim. Evet, bunları burada yok edeceğiz. İnşallah. Tabii ki <laughs> yok edebilirsem emin değilim ama. Yok edecek gücüm var gördüğünüz gibi. Baya bir atlı okçum var. Bunlar işe yarayacaktır. Herhalde. Emin değilim ama göreceğiz. Şimdi nasıl bir taktik uygulamamız lazım burada zafere ulaşmak için? Çok güzel bir alan ya bizim için. Biz savunan tarafız. Yani ondan saldırmasını bekleyeceğiz. Şimdi şöyle gelsin bakalım bunlar. Şöyle bir uzun sıra oluşturalım. Evet. İleride birkaç tane daha yetiştirmem lazım bunlardan. Belki işime yarayabilir. Arka tarafta atları bulunduracağım. Bir tarafta bunlar, bir tarafta bunlar bulunsun. Bana daha iyi atlar lazım ileride ya. Bunlar sadece hafif değil mi? Evet, öyle fazla güçlü birimler değil. Ama ileride değişecektir birimlerimiz tabii ki. Hep aynı birimlerle savaşacak değiliz. Şimdi bunları da ön plana tutacağım. Amacım bunlarla düşmana bize doğru yaklaşırken zarar vermek olacak. Haydi bismillah, hadi bakalım.
It is useful to put units into loose formation when they're being fired on.
İlk savaşımız. Şimdi düşman nerede?
They will stand further apart, so fewer missiles find their mark.
Arkamızdan falan gelmiyor değil mi? Haritayı biraz arka tarafa bakalım. Yok, burada düşman görmüyor.
If they are still in this formation when charged by enemy...
Aha, önden geliyor. Bir an tedirgin oldum ya. Düşman takviye kuvvetleri var. Sorun değil. Şimdi birinci grup. Sen şöyle gel. İkinci grup şöyle gelsin. Fazla uzak dur dur dur. Birbirlerine fazla uzak kalmasınlar. Ne olur ne olmaz.
Müsaade modunu açıyorum. Çünkü amacım bunları yakın menzilde değil, uzun menzilde kullanmak. Biraz hızlandıralım. Düşman galiba takviyenin gelmesini bekliyor. Şimdi biraz daha yaklaşalım. Sağ tarafta fazla okçu yok. Onun için biraz daha sağ tarafa geleceğim. Atlarımdan. Daha mesafelerine girmedik galiba. Şimdi bir yere bir mesafe girdik ama okçu mesafesi ne bilmiyorum. Yok. Makineleri var düşmanlarımızın. Evet. Atlılarından geldiler düşmanlarımız. Sıkıntı yok. Atlı kaybımız olmadı Allah'a çok şükür. Va, oldu oldu. Çok pis oldu hele. altı tane atlı kaybettik ya. Sorun değil. Yaklaşın biraz. Siz de şöyle gelin. Aman dikkat edin. Kayıp vermeyelim gereksiz yere. Vermeyelim diyorum ama kayıp veriyoruz şu anda. Mancınıklar çok sıkıntı oluşturdu bana ya. Menzile girmediniz mi daha? Girdiler. Ateş etmeye başlıyorlar. Çok güzel. Dikkat edin. Zaten yeteri kadar kayıp verdik. Şimdi düşman uyandı. Bize doğru atlarla geliyor. Gelsin. Amacım tuzağa çekmek. Atlarını ortadan kaldırmak. Çok güzel. Gel gel bu tarafa doğru gel. Siz de okla ateş edin. Böylelikle düşmana en azından zarar vermiş oluruz. Çok güzel. Böyle devam. Böyle devam. Onlar yaklaşırken kayıp verecek. Şimdi de doğru düzgün bir kayıp verdiklerini görmüyorum ama olsun. Şimdi normalde daha atış e, farkları var. Değişik atışlar yapabiliriz ama e, hepsine değil, sadece birkaçına bu görev yapacağım. Ağır atış örneğin mesela bu yapabilir. Bu alevli atış yapıyor. Bu da ağır atış yapsın. Evet. Yaklaş. Şu anda bir sorun yok. Şu atları yesek güzel olur en azından. Hadi aslanlarım, fazla zaman kaybetmeyin. Hadi. Ateş ederken görmek istiyorum sizleri. Hah, şöyle işte. Çok güzel. Böyle devam. Baya bir asker kaybetti. İyi. Şimdi ikinci grup gelsin şöyle yakın biraz daha. İyi, bir birimini yedik, bitirdik. Biraz daha yaklaş. Durma yerinde, kayıp verebiliriz gereksiz yere. Verdik de zaten. Yavaş yavaş düşman bize doğru yaklaşıyor. Yaklaşsın, hiç sorun değil. Zaten amacım düşmana kayıp vermek. Orada da bir mancınık var. Onları aradan çıkartalım hemen. Sanmıyorum atlı okçuların onlara karşı kaybedeceğini.
Dikkat edelim. Çok güzel. Gittikçe yaklaşıyorlar yukarı doğru. Tamam, bunları aradan çıkaracağız. Düşmanın okçuları geliyor yavaş yavaş. Bunlara işini bitirin bakalım. Ha, bunları hızlı bir şekilde işini bitireceğiz. Şimdi gel bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru gel. Evet, amacım sağ taraftan güzel bir şekilde bunları yemek. Uzun menzilde şimdilik tabii ki. Atın okunuzu. Şunları yakından saldırın. Biriniz sadece ok atılsın. Şunları bir önce geri çekilmek istesinler. Tamam. Çok güzel. Siz gelin. Şunlara saldırın direkt. Bunları aradan çıkarın. Durmayın, durmayın. Ateş edin. Ateş. Düşmanımız daha <laughs> savaş kazanma çabasında. Biz böyle de dersek hiç sorun yaşamadık. Savaşı kazanacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, çok güzel. Böyle devam edelim. Böyle devam edelim. Bunlar bayağı bir ortalığı dağıttı. Yapsınlar. Böyle devam etsinler. Benim için hiç sıkıntı yok. Bunlar burada çarpışmak. Bunlar burada çarpışmak ne anlama geliyor <laughs> anlayamadım şu anda maalesef. Çünkü savaşa konsantre olmuş bir şekilde savaşıyorum şu anda. Onun için konuşmakta zorlanıyorum maalesef. <laughs> İster istemez. Şimdi bunlar direkt mızrakçılara daldı. Bilmiyorum ne amaçla daldı ama benim için iyidir diye düşünüyorum. Çünkü mızraklı askere karşı kolay kolay zafere ulaşmayacaklar diye düşünüyorum. Bunlara saldırsın. Evet, bu okçuları bir önce ortadan kaldıralım. Mızraklı askerler direkt daldılar ya. Gerçekten çok ilginçler. Kafayı yemişler galiba bunlar. Tamam, dağıtın ortalığı siz. Çok güzel, okçular yediler orada. Geri çekilin. Aa, bir tane birim tümden kaybettik galiba. Şöyle kameranın yönünü değiştireceğim biraz. Saldırın. <laughs> Onlar saldırıyor da bizim Odin halleder bunları diye düşünüyorum. Evet. Şimdi buradaki atlı birimlerimiz gelsinler şöyle. Bunları ne zaman gönderdim ya? Geri çekilin. Geri çekilin. Şunları yardımcı olalım. Hem arkadan hem de önden saldırıyoruz galiba, değil mi? Yoksa bir taraftan sadece. Sorun değil. Yeteri kadar atlım var şu anda. Bunları lazım bana, gelsinler hemen.
Çünkü bir an önce burada bir toparlanmamız lazım. Bunlar geri mi çekiliyor? Bu çok güzel. Bunlar geri çekiliyor. Bunlar dayanamadı. İyi iyi. Ah, dağıtıyoruz son Türklerden ya. Evet, şimdi diyeceksiniz ya abi bayağı heyecanlı konuşmalar yapmıyorsun. Ne oldu? Arkadaşlar en zor seviyede oynuyoruz. Şimdiye kadar galiba Türk YouTube'cular arasında galiba yanlış bilmiyorsam belki, belki diyorum. En zor seviyede oynayan benim. Değil mi? Yani yanlışım varsa düzeltin. Belki biliyorsunuzdur şu ya da bu kanal abi aynı senin gibi en zor seviyede oynuyor. O başka bir olay. Belki var. Ben şimdiye kadar görmedim. Yani bilen varsa yazarsa sevinirim arkadaşlar. Çünkü benim gibi oynayan varsa helal olsun. En zor seviyede. Gerçekten güzel bir şey. Gurur verici bir şey. Bunlar ne yaptı burada? Bunlar düşmanı oyalamakla zaman kaybediyor. Devam etsinler. Zaman kaybetmiyorlar. Zaman kazandırıyorlar desek daha doğru olur. Şöyle gelin bakayım. Toparlanın. Mızrakçı askerlerin daha güzel bir şekilde duruyorlar. Bu çok güzel. Dursunlar da şimdilik. Evet, belki diyeceksiniz savaş gereksiz uzamadı mı biraz? Evet olabilir ama olsun. Uzasın. Hiç sıkıntım yok. Çok güzel. İşte bu okçular iyi iş çıkarıyor ya. Evet evet, okçular gerçekten güzel iş çıkarıyor. Şimdi baltacı kılıçlı askerler kaldı. İstediği kadar baltacı olsun onlar. Bana sorun oluşturacağını sanmıyorum. İki atlı birimiyle direkt saldırıyorum düşmana buradan sol kanattan. Bunlar saldırıya geçti. Biri yakalandı mı düşmana? Galiba düşman birimleri toplandı diyor. Saldırın. Burayı bir güzel bir şekilde kurtaralım. Burada destek olun bunlara siz. Hadi bakalım. Saldırıya yakından bakalım. İşte bu çok güzel. Çok ileride sinematik modu da kullanmayı düşünüyorum. Elime güzel bir fırsat geçerse tabii ki. Saldırın. Bunlara bir an önce yakın menzilden güzel bir saldırı yapmamız lazım. Şimdi amacım burada düşmanın üstüne değil de arkasından yüklenmek olacak. Elime bir imkan geçerse tabii ki. Çünkü baltacılarla daldı. Ve bir an önce arkasına düşmemiz lazım burada ortalığı düzeltmek için. Uldin nerede? Uldin aman dikkat et Uldin aman. Aradan çık sen. Saldır şu baltacılara. Bunlar saldırsın. Boş durmasınlar. Geriye kalan okçu birimleri kaldı galiba. Bir de birkaç baltacı askeri. Evet, kılıçlı askerler var birkaç tane. E, ciddi alınacak birim kalmadı. Bizi tehlikeye sokacak değil mi? Evet. Bir de köpekli birimleri de var. Köpekler a, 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 Aa, konuşamadım. Takıldım. Köpekler atlı birimlerine zarar verebiliyor mu diyecektim. Diyemedim maalesef. Affedin. Atlar sıkıntı oluşturmaz inşallah. At köpekleriniz için değil mi? Çünkü hayvan sevenleriniz varsa affedin yani, mecburuz. Öldürüyoruz hayvanları burada ama maalesef elimden bir şey gelmiyor arkadaşlar. Ya bende de bir hayvan sevgisi var ama <laughs> ama maalesef bu savaşta hayvanlar da ölüyor. Hayvanlar ölüyor. Evet, şimdi okçular güzel bir şekilde dağıttı burayı. Şimdi dağıttınız belki ama biraz geride durun. Aman geride durun. Oldin sen buradasın değil mi? Şimdi gel bakayım. Siz şöyle dalın. Vay be, bayağı ortalığı karıştırdık ya. Düşmanlarımız kendilerini güçlü sandılar ama pişman oldu da saldırdığına. Şimdi bunları arkadan yükleneceğim bir de. Böylelikle kaçmaya başlayacaktır. Hadi aslanlarım. Çok güzel. Çok güzel. İşte ya. Hun Türklerin atları baya güçlü ya. Evet. Neden Hun Türkler deyip duruyorum? Çünkü arkadaşlar ben Hun olarak, Hun, Hunları Türk olarak biliyorum yani. Ben öyle bilgi topladım. Bazı arkadaşlar diyecek ki ya belki, bilmiyorum, emin değilim. Diyecek belki Türk değiller de olabilir tabi. Herkes başka yerden bilgi topluyor ama ben şimdiye kadar öğrendiğime göre Hunlar Türk'tü arkadaşlar. Evet. Yani. Sağ olsun çoğu arkadaşımız bilgi paylaşmış. Bu gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Çünkü böyle hiç küfür etmeden doğru düzgün bir şekilde konuşmanız birbirinizle ne kadar birlik beraberlik olduğumuzu gösterir. Yani. Çünkü yani birbirimize küfür ederek hiçbir yere ulaşamayız arkadaşlar. Biz bir, bir vatanda yaşıyoruz hepimiz, ister hangi milletten olsak olalım, yani bir ulusta yaşıyoruz, bir ülkede. Ya ben yaşamıyorum maalesef, ben gurbetçiyim ama sizlerden bahsediyorum. Benim gibi gurbetçi arkadaşlarım da biz burada mesela örneğin hepimiz elimizden geldiği kadar kardeş gibiyiz birbirimizden. İster Arnavut olsun filan. Yani Türkiye'de de öyle olsun isterim açıkçası yani. İnşallah da öyledir. Ama inanıyorum öyle olduğuna. Evet. Siz de yani birbirinizi siyasi konularda olsun kırmanıza gerek yok diye düşünüyorum yani. Hepimiz dediğim gibi aynı vatanın evlatlarıyız. Evet, şimdi diyeceksiniz ya abi o savaşı unuttun, hiç öyle konuşuyorsun ya. <laughs> Yendik arkadaşlar, ciddiye alınacak bir şey yok ki düşman. Adamlar artık mancınık askeriyle saldırıyor. Bakalım bakayım ne kadar yiğit delikanlılanmış. Gelin şunu halledin. Koşmayı bıraktılar, kararsızlar şimdi. <laughs> Diyorlardır Hun Türkler ya. Biz koşuyorduk ama koşmasak iyi olur galiba. Onlar bize geliyor. Kanka ne yapacağız? Kaç kaç kaç, ölmek istemem lan, kaç. Gaza geldik ama pişmanım. Kaçın kaçın. Bırakın kaçsın dedi bizimkiler galiba. <laughs> Öyle bir şey yok. İşte bu zafer bizimdir. Ölün.
Kıl payı bir zafer mi? Gerçekten kıl payı bir zafer miymiş bu ya? İlginç. Gerçekten ilginç. Oo, iki, iki tane, üç tane birim kaybettik galiba. Bilmiyorum, göreceğiz. <laughs> Ama düşman benden fazla birim kaybetti. Evet.
Your army has suffered casualties and requires fresh recruits to replenish troop numbers.
Birim ikmali etmek için yeni acemilere ihtiyacı duyuyor. Evet, tamam, sorun değil.
If an army is in a friendly province and not undertaking a forced march, unit replenishment will occur automatically.
Dur bakalım ne olacak. Bunlar tüm galiba ordusunu kaybetti burada ya. Aa, bir tane birlik kaybettik.
The rate of replenishment is enhanced when an army is mustered.
Tüh be. Olsun, sorun değil. Düşmana bakarsak o tüm iki ordusunu kaybetti.
The closer an army is to a province containing fresh recruits, the faster the rate of replenishment will be.
Şimdi açık söyleyeyim, yani tutsakları fidye karşı satmak bize yakışmaz.
If no replenishment occurs, it may be because the army is in enemy territory or within an area of attrition.
Tutsakları öldürmek yani olabilir de. Yani Hun Türkler o zamanlar tamam katliamlar yapmışlar ama gene de o kadar da tarihe göre, yani araştırdığım okuduğum kitaplara göre, zaten oylama videosunda dedim aynısını. Yani o kadar da insan katletmemişler. Yani barbar deniyordu Roma İmparatorluğu tarafından, hem Batı hem de Doğu tarafından. Ama onlara göre Roma İmparatorluğu'na bağlı devlet olmayan herkes barbardı yani. Şimdi ama ben bunu yapacağım. Savaşta dövüş. Yani kendimize katacağım. Birim ikmal yapacağız yüzde on. Böylelikle hem asker katmış oluyoruz. Belki biraz tecrübe kaybetmiş oluruz ama olsun diyecektir. Ya şimdi sıra bende sizi ezmeye, değil mi? Sen benim vasallerime dokunursun değil mi? Pişman ettim seni ya. Ya. Ya, du kannst mich nicht angreifen, mein Freund. Ich bin eine Türk. Pardon. <laughs> Bir an gaza geldim. Ah. Güzelmiş ya bu oyun. <laughs> Atlarla çok seviyorum oynamayı. Bir an böyle atlar hücum ediyor ya, düşmanınızı ezip geçiyor ya, düşmanınız hayır atlar ezdi, aha atın bacağı kafama geldi falan diyor ya, işte o güzel. Duymadık ama duymuş gibi olduk sayılır diye düşünüyorum. Boş konuştuğumu hissettim bir an ya. E, diyeceksiniz abi zaten arada sırada boş konuşuyorsun. Sağ olun, sağ olun. Gerçekten çok iyi, güzel iltifat ediyorsunuz. Neden böyle bir şey diyorsunuz bana? Ne oldu? Ya sen düşman edinmekten başka bir şey bilmiyor musun arkadaş? Biraz da öbür ulusların iyi geçin. Kim? Vandallar. Nereden çıktı vandallar? Vandallar tarihe göre Tunus'a gidiyordu. Tunus'a gitsinler. Bana ne? E, ne yapacağım? Satacak değilim ama para versinler biraz ya. Onları da aradan çıkarız be. Sıkıntı yok. İyi, üç yüz. Sorun değil. Oy, Vandalları da düşman ettik. Dur bakalım Vandallar şimdi nereden çıkıp gelecekler. Ama şimdi gelmesinler ama. O değil de biz burada gereksiz oyalandık ya. O burada derken Kırım'da yani. O zaman ne yapacağım? Şöyle bir şey yapalım ya.
We do not
Have the civilized graces, but we offer our words honestly.
Of, bayağı da Allah açık söyleyeyim güzel bir teklif geldi. Acaba anlaşmalı evlilik kabul edip de bir denesek mi nasıl bir şey oluyor diye ileride. Bir sorun çıkarsa öğrenmiş oluruz nasıl bir sorundan karşı karşıyayız. Değil mi? Güzel olmaz mı? <laughs> Şimdi diyecek ödemeyi gördün de öyle konuşuyorsun değil mi? <laughs> Evet. O değil de biz nasıl hareket etsek diye düşünüyorum. Acaba batıdan mı gitsek doğudan mı yani? Doğudan derken Kafkaslardan mı Anadolu'ya giriş yapıp Anadolu, Orta Doğu bırakmayalım. Yerle bir edelim ondan sonra batıya doğru mu gitsek diye düşünüyorum da fena da fikir değil açıkçası ya. Orada Sasanitler var. Sasanitlerin kellesini kolay alırız. Onların atlı askerleri var ama. Ama o kadar da güçlü sanmıyorum herhalde. Şimdi ben burada açık konuşayım. Galiba bu sefer bu kızı vereceğim. Çünkü evlendirme imkanı sunmuyor, sunulmuyor şu anda. İnşallah pişman olmam.
I am not here to burden you with demands.
Sen iyi misin?
My offer is personal.
Gel, şaka yapmıyorum. Gerçek sen iyi misin? Tamam, evlendirmek isterim oğlumuzu. Ama gerçekten iyi misin sen? Önce kızını ver, ver, kızını ver diyorsun. Sonra benim kızı al, boş ver diyorsun. Al, aldım kızını, gitti. Ne, ne diyeyim yani? Düşman savaşta öldürüldü, yakışır. İkinci düşman yakışır. Rütbe kazanıldı. Çok güzel. Ah, tam da zamanında bitti be. <laughs> Bunları yıkacaktım ilk önce, ondan sonra bitirecektim. Sorun değil ya. Apazya. Aa, Tengri diline değişmiş. İlginç. Ulus'la karşılaştırıldı. Hani o ulus? Görmedim ben. O korkakları görmedim. Şimdi korkak diyorum da çıkmasınlar ortaya. <laughs> Öldü. <laughs> Öldün. <laughs> Öldün. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, demin telefonu duydunuz galiba. Bu bölüm maalesef burada bitiyor. Çünkü vaktimiz doldu. İnşallah bu bölüm hoşunuza gitti. Güzel bir savaş oldu. Eğer ki başka istekleriniz varsa elimden geleni yapmaya çalışırım. Ama ancak dört beş bölüm sonra isteklerinizi elimden geldiği kadar yapmaya çalışırım. Çünkü <laughs> dört beş bölüm arka arkaya çekmeye çalışacağım. Çünkü oynamak istiyorum arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.